Bayhan, buldum.
Bu ne terbiyesizlik böyle?
Hayır hayır Bayhan, hiçbir şey görmedim. Ne pazularını ne de üçgen vücudunu, hiçbir şey görmedim. Bayhan, inan bana lütfen.
Söyle, ne buldun?
Karın kası.
Ne?
Ay, yolunu buldum yani. Sana söylüyordum ya, hani teyzeme saldıran kişiyi bulmaya çalışıyorum diye. Onu görmediğim için bulamadım. Ama saldırgana ulaşmamıza yardım edecek bir şey buldum Bayhan. Hem de çok iyi tanıdığım bir şey. Silah Bayhan. Saldırganın kullandığı silah. Onu çok iyi hatırlıyorum.
Meramın nedir?
Aman Bayhan, yine ihtiyarlar gibi konuştun gerçekten. Senin de o nesilden olduğunu biliyorum zaten. Ama en azından biz yeni nesilden bir şeyler öğren. İş nasıl yapılır bizden öğren. Evet Bayhan, bu noktada bir şeyler söylemek istiyorum. Özür dile hata yaptığında. Özür dile hata yaptığında, teknolojiyi kullan, işler sarpa sardığında. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bak şimdi. Bayhan, ben bu silahı çok iyi biliyorum. Teyzeme saldıran adam bu silahtan kullanıyordu.
Ama Phoenix güvenlikteki herkeste böyle bir silah vardır.
Aynen öyle. Ben de öyle düşündüm. Şuna bak. Bayhan, bu çok özel bir silah. Öyle herkes kullanamıyor. Kullanmadan önce sadece güvenlik güçlerine verilen bir eğitimden geçiriliyor. Yani silahı kullanan kişi bu şirkete kesinlikle güvenlik güçlerinden geldi. Bu yüzden bu silahı kullanabiliyor ve teyzeme bu silahla saldırdı, bundan eminim. Alo? Evet, Phoenix Güvenlik mi? Müdürünüzle konuşabilir miyim lütfen? Tamam, teşekkür ederim, bekliyorum.
Bu arada Bayan Faruki, bu delilik. Bu şekilde hiçbir şey bulamayacağız.
Hayır değil, tek çaremiz bu Bayhan. Sitelerinde bir şey bulamadık. Şimdi silahın kime ait olduğunu soracağız ve kimin kullandığını öğreneceğiz. İşte bu kadar basit.
Bu saçmalık işe yaramayacak.
Ya işe yararsa? O zaman ne istersem yapacaksın, tamam mı?
Alo.
Anlaştık. Alo?
Phoenix Güvenlik, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bana ancak siz yardımcı olabilirsiniz.
Tabii, buyurun.
Efendim, güvenlik şirketinizde hangi personel Armalite A R yirmi dört K on tabancası kullanıyor söyler misiniz?
Üzgünüm efendim ama bu bilgiyi sizinle paylaşamam.
Efendim, bunu yapamazsınız.
Bana yardım etmek zorundasınız. Ölen birinin son dileğini yerine getirmeyecek misiniz yani?
Nasıl yani?
Hemen söyleyeyim. Çok uzun hikaye. Biliyor musun abi? Benim dedem eski bir subay. Artık onunla olmayan bir silaha çok bağlanmış durumda. Bana ne derdi biliyor musun abi? Şöyle derdi, o tabanca elimdeyken sol elimle boğayı gözünden vururdum. Ama abi bunu asla yapamadı. Ama vefat etmeden onun son isteğini yerine getirmeyi çok istiyorum. Planım işe yararsa Bayhan, o zaman ne istersem yapacaksın, tamam mı? Yalan söylemiyorum. Doğru söylüyorum ben. Ama abi, senin yardımın olmadan dedemin bu isteğini asla yerine getiremem. Güvenlik sisteminizde bu silahı kimin kullandığını söyleyebilirsiniz. Gidip ondan şöyle rica edebilirim. Amca, bu silahla dedemin son isteğini yerine getirelim lütfen. Lütfen abi, geri çevirme. Yoksa küçük kardeşinin kalbi çok ama çok kırılır.
Sizi tüm kalbimle anlıyorum efendim. Keşke sizin için yapabileceğim bir şey olsa. Ama şu kadarını yapabilirim. Şirketimizde bu silahı kullanan üç kişinin adlarını ve numaralarını isterseniz size verebilirim efendim. Tabii isterseniz.
Bir saniye abi. Bir dakika bekle abi. Hemen yazıyorum. Söyle abi. Evet. Teşekkür ederim abi. Bana nasıl bir iyilik yaptığınızı bilemezsiniz. Çok teşekkür ederim. Bunu yapıp sana göstereceğimi söylemiştim değil mi? Yaptım ve gösterdim. Hem biliyor musun Bayhan, bu dünyada bu işi sadece Zoya Faruki yapar.
Aşağı eğil.
Bak Bayhan, artık teyzeme saldıran muhtemelen bu üçünden biri. Hem iddiayı kaybettiğinde kesinleşti.
Dans edeceksin.
Bayan Faruki bu kadar çocuk olduğunu düşünmemiştim. Şaka yaptın sanmıştım.
Hayır, şaka yapmıyorum. Psikolojik baskı bende işe yaramaz Bayhan. Bak öyle dedin. Kaybedersen ne istersem yapacağını söylemiştin. Bunu sen söylemedin mi? Hadi o zaman koltuğa çık ve dans et. Hadi.
E, ama ben...
Ama ben ne? Biliyor musun? Maçolar da dans edebilir. Ve gerçekten de içinde bir dansçı saklı Bayhan. Lütfen ona kendini gösterme fırsatı ver. Bu noktada bir şeyler söyleyeceğim.
Bayan Faruki.
Dans pistini boş bırakır birilerinin yokluğu. Dans pistini boş bırakır birilerinin yokluğu. İnan bana çok belli içinde bir dansçı oldu. Teşekkür ederim.
Bayan Faruki.
Aa, ben çok özür dilerim. Özür dilerim Bayhan. Ben sadece dans etmeni istemiştim.
Ben özür dilerim. E, şey sandım.
Önemli değil.
Diye buna denir Bayan Faruki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.